Kanka mesleki deformasyon, yapabileceğim bir şey yok. Merhaba, İlayda Doğan ben. Ee, Haliç Üniversitesi Psikoloji üçüncü sınıfa geçtim. Türkçe okuyorum bölümü. Akademik kadrosu ben birinci sınıfa başladığımda e, nispeten şimdiye göre daha zayıftı. Şimdi daha memnunum. Hocalardan, e, danışman hocamdan ya da diğer bölüm derslerimin hocalarından çok memnunum. Yeterli geliyor bana. Gayet donanımlı hocalar. Güzel gidiyor. E, bizim okulumuzda psikoloji için staj e, zorunlu değil. Ama gönüllü staj da yapabiliyoruz. Ne zaman istersek herhangi bir dönemde gönüllü stajlara başvurup hastanelerde ya da nereye buluyorsak. Ama okulda da üç veya dördüncü sınıfta staj dersini seçmeli olarak seçip okulun atadığı herhangi bir yerde staj yapabiliyoruz. Ee, psikoloji bölümünün yüzde yirmi beş, yüzde yüz ve ücretli seçenekleri var. Ben yüzde yirmi beş burs kısmında okuyorum. Ücretlerimiz bence pahalı şu anki ekonomiye göre ama e, diğer üniversitelere nazaran yine ortalama kaçıyor. Memnunum diğer okullara bakarak. Yani psikoloji her yerde pahalı. En iyi okunabilir üniversite yani. Kampüs herkesin beğenisine göre değişebiliyor. Ben gayet memnunum. Yeterince büyük alan. İşte dersten çıkınca kafelere gidebiliyoruz, yemekhane ya da ne bileyim hava güzel olduğu zaman kutularda ya da rektörlüğün ön bahçesinde falan oturabiliyoruz. Ben memnunum. Gayet iyi. Yeterli büyüklükte. Yani içimi darlamıyor. Okula gelirken sıkılmıyorum. Gayet memnunum. Sadece biraz daha yeşil alanımız fazla olsaydı daha iyi olabilirdi. Bu sıcak günlerde gölgede biraz serinlemek için. Ama olanı da yeterli geliyor. Psikoloji okumak isteyen öğrencilere tavsiyelerim öncelikle çok sabırlı olmaları. Bölümün bir ve ikinci sınıfının ilk dönemi biraz teorik dersler olduğu için sıkıcı gelebiliyor. Ama asıl ikinci sınıfın baharından sonra ve benim de üçüncü, dördüncü sınıfta göreceğim derslerle daha eğlenceli, daha keyifli kısma girileceğini düşünüyorum. Biraz sabır, biraz okumaya merak, birazcık araştırmayı sevmesi gerekiyor insanın. Sevdikçe, yani araştırmayı seven insan psikolojiden tad alır. İşte okumalı, makaleler, kitaplar, onlar bunlar. Yani sıkılmadan okumaya devam edebilmeli. Bunu söyleyebilirim. Bir de derslere düzenli girmek gerekiyor. Bir önceki dersi kaçırırsam e, tekrar toparlamak zor olabiliyor. Kaçırmadan düzenli takip edilirse daha verimli geçiyor. HUGIP benim için e, okulun ilk senesinin çok eğlenceli, güzel arkadaş ortamını, arkadaş ortamının güzel geçmesini sağladı. Bir sürü yeni, yeni insanla tanıştım, iş imkanı sağladı. HUGİP'te kendimi geliştirerek okulun farklı alanlarında çalışmaya başladım. Benim için ilk etkinliğim çok özel ve güzel bir Dijital Mac etkinliğiydi. iki bin yirmi bir senesinde gerçekleştirdiğimiz. Orada çok heyecanlıydım. Ee, sahneye çıkıp bir çiçek vermem gerekiyordu. B C O'ya vermiştim. Kime hatırlamıyorum şu an. Aşırı heyecanlanmıştım. Hiç unutmuyorum ilk sahne deneyimimdi. Arkadaşlar başka sorularınız olursa yorumlara yazın. Seve seve cevaplarım.